Osmanlı'da gayrimüslimler nasıl bir yani hukuk zemininde duruşmaya görüyorlar? Davaları nasıl görülüyor? Yani kimler bakıyor onların davalarına?
Şimdi e, Osmanlı'da e, mahkemeler dediğimiz gibi çok e, ciddi adalet vesilesiyle işliyor. Osmanlı'da gayrimüslimlerin mahkemeleri de e, özellikle bazı imtiyazlara sahip. Bunlar e, farklı cemaat mahkemeleriyle idare ediliyor. Ermeniler e, o mahkemelere kendi cemaat mahkemelerine başvuruyorlar. Katolikler, onun dışında e, e, Ortodokslar, hepsinin ayrı ayrı dediğimiz gibi Yahudilerin de kendi e, cemaatleri söz konusudur. Cemaat mahkemeleri söz konusudur. Diledikleri halde kendi mahkemelerine başvurabiliyorlar. Orada işlemlerini yapıyorlar. Bunlar yine kayıtlar tutuluyor ve hükümete bildiriliyor. Şöyle oldu, şöyle oldu, dava görüldü, neticesi budur diye. Dolayısıyla bu bağlamda hiçbir türlü zorlanmazlar. Ama e, kayıtlara baktığımızda birçok gayrimüslim gerek Yahudilerden, gerek Hristiyanlardan, e, gerek farklı inançlara sahip insanlardan bile hemen hemen e, yüzde yetmiş beş Osmanlı mahkemelerini tercih ediyorlar. Çünkü kendi mahkemelerinde dahi olmayan adalet Osmanlı'da var yani. E, birçok mahkeme kayıtları vardır yani Müslüman gayrimüslim müracaat ediyorlar. Gayrimüslim haklı çıkabiliyor yani neyse odur Osmanlı'da. İşte aman Müslümanmış kayıralım şöyleymiş böyleymiş böyle bir şey söz konusu değildir. Bu bağlamda dediğimiz gibi hepsinin kendi imtiyazları var. E, bu şekilde hayatlarını idame ettirebiliyorlar. Hiçbir türlü zorlanmazlar yani siz işte buna göre hükmedeceksiniz, şöyle yapacaksınız vesaire. Böyle bir şey söz konusu değil. Hangi mezhebe uygunsa onların imtiyazları vardır. E, kendi patrikleri, papazları veya hahamları vesilesiyle mahkeme olunurlar. Herhangi bir sorun da kalmaz bu şekilde. Osmanlı'da gayrimüslim imtiyazı buydu.
Osmanlı mahkemelerini tercih ediyorlar dediniz ya, orada e, bir kadı tarafından mı yargılanıyorlar yoksa?
Kadı tarafından e, İslam hükümlerine Hanefi mezhebine göre yargılanırlar.
Yani gayrimüslim olmasına rağmen ben ben İslam hukukuna göre yargılanmak istiyorum derse yani.
Yani eğer tabii tabii gayrimüslim olsa da ha, yani onu derse müracaat ettikten sonra e, ehli sünnet dediğimiz gibi e, Hanefi mezhebine göre yargılanırlar. Kadı bu şekilde davalarını görür iki tarafında.
Hmm.
Neyse hukuk ona göre de muamele ederler. E, gayrimüslimlerin bu şekilde.
yüzde yetmiş oranında dediniz yani.
Hı.
Demek ki hakikaten bir o İslam şeyini adam bir Müslüman olmadığı kalmış yani, duruşmasını Müslüman olarak görmek istiyor ama çok ilginç.
Ciddi bir eğilim var. Yani dediğiniz gibi ciddi bir eğilim var. E, nikah